Belli başlı Orhun Türkçesi çalışmalarına değineceğiz arkadaşlar. İki videoda çok fazla Orhun Türkçesi hakkında çalışma yapıldı. Biz belli başlı olanlarına bir bakacağız. Orhun Türkçesinin gramer özelliklerini incelemeye geçmeden önce bugüne kadar yazıtlar üzerinde yazılmış, yapılmış belli başlı çalışmaları kısaca bir gözden geçirelim. Köktürk alfabesinin Thomson tarafından 1893'te çözülüp okunuşundan sonra yazıtlar birçok bilim adamı tarafından türlü yönlerden incelenip yayınlandı. Her çalışmada biraz daha aydınlatıldı. Köktürk yazısını çözen Thomson olsa da yazıtlar üzerine ilk yayını yapan Radloff'tur. The Altürkischen Inschriften der Mongoli diye bir yayın. Radloff, Thomson ilk raporunu açıkladıktan 3 ay sonra 1894'te Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarıyla ilgili çalışmasının ilk bölümünü yayımlar. Radloff'un 3 fasikülden oluşan bu çalışmasının birinci ve ikinci fasikülü 1894'ün Mart ve Mayıs aylarında, üçüncüsü 95'in Ekim ayında çıkar. Eserin birinci kısmında Koço Saydam yazıtları, yani Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının metni, yazı çevrimi ve Almanca çevirisi verilmiş. İkinci kısımda ise sözlük, dizin ve Çince metnin Vasilyev tarafından yapılan tercümesi yer almış. Radloff eserinin üçüncü kısmında da irili ufaklı diğer runik harfli yazıtlar hakkında bilgi vermiş. Morfoloji, özel isimler, ekler ve yeni açıklamalar bölümleriyle birlikte yayımlamıştır. Köktürk harfli Orhun ve Yenisey yazıtlarını işleyen bu çalışma aceleyle hazırlandığından içinde pek çok okuma ve açıklama yanlışları vardır. Radloff yazıtlarla ilgili bu çalışmasının ikinci baskısını 1897'de yapar. Bu eserde Köktürk yazıtlarının kısa bir gramerinin yanı sıra Bilge Kağan yazıtının metni ve sözlüğü ile Barthold'un yazıtların tarihi önemiyle ilgili bir yazısı da bulunmakta. Ayrıca Radloff 1899'da Tonyukuk yazıtının yazı çevrimi ve Almanca çevirisini ilk kez yayımlar. Radloff'un bu eserinde Hört'ün Nachwort zur Inschrift des Tonyukuk ve Barthold'un Die Altürkischen Inschriften und die Arabischen Quellen adlı makaleleri de yayımlanmıştır. Bu eserin dahilindedir. Gördüğünüz gibi Radloff çok fazla yayın yapmış, çok fazla çalışmış. Radloff gibi aceleci davranmayan ve yazıtlardaki yazıyı çözdükten 3 yıl sonra yani 1896'da eserini yayımlayan Thomson kitabın Birinci bölümünde Orhun yazıtlarının yazıldığı eski Türk runik alfabesi hakkında bilgi vermiş ve bu yazının kökeni hakkında görüşlerini açıklamıştır. Thompson eserin ikinci bölümünde Çince kaynaklarda anlatılan Köktürk tarihini incelemiş, Kültigin ve Bilge Kağan yazıtlarının yazı çevrimini ve Fransızca çevirisinin ardından Türkçe sözcükler ve gramer dizinini de vermiş. Ayrıca eserde Kültigin yazıtının Çince yüzünün Parker tarafından yapılan tercümesi de yer almıştır. Radloff ve Thompson'ın yayınlarını karşılaştırılacak olursak yanlış okuma ve açıklamalar bulunması yüzünden Radloff yayınının bugün için ancak tarihi bir değeri olduğu söylenebilir. Bilimsel açıdan artık pek bir değeri söz konusu değildir. Ama muhakkak ki çok önemli. Melioranski, Kültigin yazıtının Rusça çevirisi ile ilgili bir doktora tezi hazırlamış ve bunu 1899'da yayınlamıştır. Melioranski, Köktürk yazıtları ile ilgili ilk yayınlar bu şekilde yapıldıktan sonra Radloff ve Thompson'ın çalışmalarından yola çıkan Necip Asım Yazıksız Türkiye'de konuyla ilgili ilk çalışmayı yapmıştır. Orhun Abideleri 1924-25. Necip Asım'ın Arap harfli eski alfabeyle yayımlanmış çalışmasında yazıtların yazı çevrimi ve çevirisi bulunmaktadır. Yani orijinal çevirisi ve Türkçe'ye çevirisi. Şemsettin Sami'nin konuyla ilgili yazıları dışında Türkiye'de yapılan ilk çalışma budur. Yani Necip Asım'a aittir. Necip Asım kitabında Orhun Mahkukatı ve Eski Türkler, Orhun Abideleri, Orhun Türkçesinin Sarf ve Nahvi, Orhun Elifbası gibi başlıkların ardından yazıtların özel işaretlerle yaptığı yazı çevrimine ve anlamlarına yer vermiş. Yayın tarihi yazı devriminden önce olduğu için bu çalışma bugün için tarihi bir değere sahiptir. Yani 1928'den önce yapıldığı için. Türkiye'de yazıtlar üzerinde ikinci yayın Hüseyin Namık Orkun'a aittir. 1936-1941. Aslında şunu anlamak da biraz zor aslında. Yani bunu günümüz Türkçesine çevirebiliriz. Tarihi özelliğinden ziyade bilimsel özelliği de muhakkak vardır. Hüseyin Namık Orkun bu eserini 4 cilt haline ayırmıştır. Birinci ciltte Kültigin Bilge Kağan, Karabalgasun, Tonyukuk, Öngün, İhe, Hoşuto ve Suci yazıtlarını yayımlamış. İkinci ciltte Runik Alfabe, Fonetik İnceleme, Bilge Kağan ve Karabalgasun yazıtlarının Çince kısımları, Turfan'da bulunmuş yazıt ve el yazmaları, Irkbitik, Hoytu Tamir, Külüçor, Talas gibi yazıtları incelemiş. Üçüncü ciltte Yenisey yazıtlarını inceleyen Orkun, dördüncü ciltte de eski Türk yazıtları ile ilgili notlar ve sözlük kısmını yayımlamış. 4 ciltlik bu çalışma TDK tarafından tek cilt olarak 1986'da yeniden basılmıştır. Alman Türkolog Gabain eski Türkçe alanında ilk ve temel gramer kitabı olan çalışmasını 41'de yayımladı. Altürkisch Grammatik, Leipzig'te 1941. Bu gramer kitabında Gabain eski Türk runik harfli metinlerin yanı sıra eski Uygurca metinlerin gramerini de ortaya koymuş. Bu eserin son kısmında Kültigin yazıtının metnini de yayımlamıştır. Günümüzde de eski Türkçenin en önemli grameri olma özelliğini koruyan bu çalışma Mehmet Akalın tarafından Türkiye Türkçesine 1988'de çevrildi ve yayımlandı. Malov 1951 yılında Kültigin, Tonyukuk, Talas, Suci, Irk Bitik gibi eski Türk runik harfli metinlerin yanı sıra sonraki yüzyıllara ait Kutadgu Bilig gibi Türkçe metinleri ve Rusça çevirilerini yayımlamıştır. Malov 1952 yılında da Yenisey yazıtlarının metinlerini, yazı çevrimini ve çevirisini sözlüğüyle birlikte neşretti. 1959'da Malov'un yazıtlarla ilgili 3. önemli eseri yayımlandı. Bu eserinde Malov yine önemli yazıtları incelemiş ve konuyla ilgili yorum ve açıklamalar getirmiştir. Bu dersin ikinci videosuna buradan devam edeceğiz. Bu yazıtlar hakkındaki belli başlı çalışmalar konusuna görüşmek dileğiyle.